Merhaba arkadaşlar. Aşk Salsın kanalıma hoş geldiniz. Bu yeni yepyeni yeni videolarla karşınızdayım. Şimdi de hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul ve güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Deniz Baysal'dan yeni özel görüntülerle geldim. İkilinin muhteşem birbirinden güzel. Fotoğrafları kareleri, teşkilat dizisinden olan kamera arkası görüntülerinden sizler için özellikle görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de evini paylaşımlardan anında ve haberdar olmak istiyorsanız Kanalımı izlemede kalıp kanal abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın arkadaşlar.